Bir öyle bir böyle kelamlardan, yasaklardan illallah. Başına buyruk kararlardan, fermanlardan illallah. Bir öyle bir böyle kelamlardan, yasaklardan illallah. Başına buyruk kararlardan, fermanlardan illallah. Aman aman bıktık valla, aman aman şiştik valla. Bu ne kibir, bu ne öfke, gel yavaş gel yerler yaş. Aman aman bıktık valla, aman aman şiştik valla. Bu ne kibir, bu ne öfke, gel yavaş gel yerler yaş. Gel yavaş gel yerler yaş. Satamayınca gölgelerini sattılar ormanları. Devirdiler, kapadılar sinemaları, meydanları. Satamayınca gölgelerini sattılar ormanları. Devirdiler, kapadılar sinemaları, meydanları. Her tarafın AVM'den, geçesim yok bu köprüden. N'oldu bizim şehre, n'oldu? Hormonlu bina doldu. Aman aman bıktık valla, aman aman şiştik valla. Bu ne kibir, bu ne öfke, gel yavaş gel yerler yaş. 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 Aman aman bıktık valla, aman aman şiştik valla. Bu ne kibir, bu ne öfke, gel yavaş gel yerler yaş. Aman aman bıktık valla, aman aman şiştik valla. Bu ne kibir, bu ne öfke, gel yavaş gel yerler yaş. Gel yavaş gel yerler yaş.
SÜRTÜĞÜM. SÜRTÜĞÜM. ÇÜRÜĞÜM. ÇÜRÜĞÜM. ÇAPULCUYUM. ÇAPULCUYUM. KÜRTÜM. KÜRTÜM. ALEVİYİM. ALEVİYİM. AÇIM. AÇIM. KADINIM. KADINIM. HIRSIZ. HIRSIZ. KATİL. KATİL. ÇETECİ. ÇETECİ. TECAVÜZCÜ. TECAVÜZCÜ. RANTÇI. RANTÇI. PUDRACI. PUDRACI. Vatan haini. Vatan haini. Değilim. Değilim. Savaşa. Savaşa. Zamlara. Zamlara. Zorbalığa. Zorbalığa. Aşağılanmaya. Aşağılanmaya. Sansüre. Sansüre. Şiddete. Şiddete. Talana. Talana. Yalana. Yalana. Hayır. Hayır. Özgürlük. Özgürlük. Eşitlik. Eşitlik. Barış. Barış. Adalet. Adalet. İnsanca yaşam. İnsanca yaşam. Güvenli gelecek. Güvenli gelecek. İstiyorum. İstiyorum.
Ben de. Ben de.